Kayak pistleri.
Şeyi de gir. Suni karlandırma çok iyi bir noktadır. Bunu her basında ya da herkes bunu açık ya da söylemez.
Tamam, söyleyeyim. Suni
Diyeceksin ki e, Erzurum bu işi...
Hocam, şimdi misin?
He? Yok, güzel, güzel tamam.
Fiyatlandırması olacak. Birazdan başlayalım. Fiyatını
Yalnız Türkiye'de kalacak. Neden? Çünkü dolar kur böyle patlamasına bu da bir avantaj aslında ülkemiz için, kış turizmi için. Bunu da söylemek lazım. Biz bu rakamları falan belirlerken Türkiye Kayak Federasyonumuzla beraber istişarede bulunarak, işte ülkemizin içerisindeki e, durumu göz önünde bulundurarak yapıyoruz. E, özel ders fiyatları dört yüz elli T L. İki, bir, bir, bir saati. İki saatte zaten biz kayağı öğretiyoruz. İki saatte kendi başına kayağı yapabilecek seviyeye geliyoruz. Yani eğitim anlamda çok hızlıyız. Doğru işlev yaparak doğru bir eğitim. Özel dersler dört yüz elli T L ve rak kişiler e, sayısı de, de, arttıkça, değiştikçe rakam da aşağıya doğru geliyor. Çok böyle fazla bir rakam koymadık. Geçen yıl dört yüz T L falandı. Bugün böyle sembolik bir rakamla e, şey yaptık ama açıklama yaptık. İstanbul e, keza burayla bir buçuk saat, Ankara e, üç saat, İzmir üç saat, dört saat civarında. Bunlar bizim için çok avantaj. Yani sabah geliyor, akşam gidiyor. Biz bunları göz önünde bulundurarak diyoruz ki e, bilinçli bir şekilde ne kadar hızlı bir eğitim yaptırabiliriz. Yani bu, bunlar bizim için hep avantaj ve kendi tatilcimiz, insanımız için de bir avantaj. Kayak takımı olarak da günlük takım yüz yirmi ile yüz elli T L arasında. Ama e, şurada e, şu, şu noktayı parmak basmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi biraz önce malzemeleri siz e, kendi işte arkadaşlarınızla beraber e, incelediniz. Biz burada doğru malzeme ve doğru malzeme seçimi yapmak zorundayız. Çünkü kış e, kayak farklı bir branş. Yani bir futbol gibi değil, bir voleybol gibi değil. Tebeşir alıp işte Ahmet burada duracak, Mehmet bunu yapacak. Kayakçı önden kayacak, kay-, arkasına tatilci arkasına kayacak. Bir şeyler alabilsin. Ama burada malzeme seçimi çok önemli. Malzeme de doğru malzeme ve iyi bir malzeme. Yani kayağın manevrası önemli, kayağın kalitesi önemli, kayan kayabiliyor olması önemli. Kayak düştüğünde ayağından çıkabiliyor mu? Ç-, çıkması gerektiği de çıkması gerekiyor. Çünkü te- tehlike arz ediyor.
Sakatlık arz ediyor. Bunları hepsini göz önünde bulundurarak ayakkabı gayet, yani normal bir ayakkabı giyiyorsa arkasına bir kayak botu giyince işler biraz daha farklı oluyor. Oradaki ne kadar bir e, performansla kayağı çeviririm. Bunların hepsi tamamen malzeme kalitesiyle bağlı. Her tabii ki kayak eğitmeni çok önemli ama üzerindeki kıyafet, ayağındaki kayak takımı çok önemli. Kayak takımı yüz elli ile yüz yirmi arasında yeni bir kayak, kayak takımı. Kıyafeti de biz artık günümüzde bu işte çok kolaylaştı. İşte ciddi büyük firmalar, ciddi mağazalarda artık satışlar yapılıyor. Ee, tabii ki bizim tavsiyemiz kendi kıyafetlerini kendileri alsın gelsin. Kendine ait bir kıyafet olsun. Kış turizminde hep derler işte pahalı malzeme çok yüksek derler. Ama artık çoğaldı. E, firmalardan alınabiliyor. E, onun da normalde kiralama kısmına da gidiyoruz. Onu da o da yüz ile yüz yirmi T L civarında alt üst bir kayak kıyafeti. Böyle bir hizmette vermekteyiz ve bunların hepsi zezemek, dezemekte yapılıyor. Yani hazır bir hale geliyor ki pandemi söz konusu. Bunların da bir şekilde önlemini almak zorundayız ve alıyoruz.